Peygamber Efendimiz'in torunu Hazreti Hasan'ın Kabe'yi tavaf edip Makam-ı İbrahim'de iki rekat namaz kıldıktan sonra içli içli tekrarladığı şu yakarışı kulluk edebine dair ne güzel bir misaldir. Kim? Hazreti Hasan Efendimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunu. Cennet reyhanlarından bir reyhan. Ya Rabbi, senin küçük ve zayıf kulun şimdi kapına geldi. Allah'ım, aciz hizmetçin kapına geldi. Ya Rabbi, senden istekte bulunan kulun kapına geldi ve senin yoksul kulun senin kapına geldi. Tabi böyle bu Cenab-ı Hakk'a karşı bir e, hiçliğini farkına varmak. Ama bir de kul ilişkilerimiz var. Evet, insan Cenab-ı Hakk'a karşı hiçliğinin farkında olacak ama peki kullara karşı nasıl bir tavır takınacak? İşte orada da hiç olduğunu yine farkında olacak. Bir başka kul üzerinde, bir başka varlıklar üzerinde ayrı bir kibir haline, ayrı bir üstünlük iddiasına girmeyecek. İşte bu ilticanın ardından ayrılan, oradan ayrılan Hazreti Hasan yolda bir ekmek parçasıyla karınlarını doyurmaya çalışan yoksul insanlar rastlar. Peygamber torunu, ben yoksul bir kulum ya Rabbi. Yoksulluğumla sana ellerimi açıyorum demiş. Çıkmış oradan, yürürken de bakmış ki zahiren yoksul insanlar var. Zahiren yoksul insanlar var. Selam verir onlara. Onlar da Hazreti Hasan'ı mütevazi yemeklerine davet ederler. Gel demişler Hasan. Bizim bir uçta bir mütevazi yere serdiğimiz bir sofrada yemeğimiz var. Sen peygamber torunusun ama gel istersen otur. Peygamber torunu Hazreti Hasan o yoksullarla birlikte oturur ve bu ekmeğin sadaka olmadığını bilseydim sizinle birlikte yerdim buyurur. Çünkü herhalde onlar yoksul olduğu için sadaka olarak verilmiş. Ben oturdum aslında ama bu muhtemelen büyük bir ihtimalle bu size verilen sadakadır. Sadaka da bize e, Ehl-i Beyt'e e, helal olmadığı için kusura kalmayın. Yoksa ben sizlerle oturmaktan mutlu olurum. E peki oturmadı ne yapacağız o zaman? Hadi kalkın gelin siz bizim eve gidelim demiş. Evet. Hadi kalkın bizim eve gidelim der. O yoksulların karnını güzelce doyurduktan sonra onlara elbiseler de giydirir, ceplerine de bir miktar para koyup hepsini uğurlar. Peygamber torunu Hazreti Hasan Efendimiz.